Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih-i Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin altı yüz altmış yedinci hadis-i şerife gelmiştik. An İbni Abbas radıyallahu anhuma enne Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anhu haraca min indi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Hazreti Ali Efendimiz diyor, Allah Resulü'nün huzurundan çıktı. Fi vecaihi ellezî tuvuffiye fihi. E, o vefatına e, vesile olan, sebep olan hastalığı. Vece, bakın ağrısı, hastalığı e, sırasında diyor. Fekale ennasu, dediler ki insanlar, ya Eba Hasan keyfe asbaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey e, Ebu'l Hasan, yani Hasan'ın babası, Allah Resulü e, nasıl e, sabahladı, durumu nedir e, şeklinde e, sordular. Ve e, fekale dedi ki asbaha bihamdillahi, e, Allah'a hamdolsun, bari'en, iyi bir şekilde sabahladı. Fe'ehaze biyedihi Abbas İbni Abdülmuttalib elini tuttu. Fekale lehu, ona dedi ki ente vallahi, sen ba'de thelâthin, üç gün sonra e, Abdül Asa, e, yani asanın e, kölesi olacaksın. Ne demek asanın kölesi? Yani başka e, birine tabi olacaksın. Başka biri halife olacak. Bu anlamda yorumlanmış. Ve inni, ben vallahi le ura Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellemin e, işte görüyorum. Sevfe yüteveffa min vece'ihi hâzâ. Yani bu ağrısından e, vefat edeceğini görüyorum. İnni, ben le a'rifu, biliyorum, vucuhe beni Abdülmuttalib e, indel mevti, yani ölümü, Allah Resulü'nün vefatı e, ile Abdülmuttalib oğullarının yüzlerini görüyorum. Yani e, işte sıkıntılı bir halde görüyorum. İzheb bina ila Resulillah, bizim için Allah Resulüne git. Fel nes'eluhu, ona sor. Fîmen hâzel emru, yani bu hilafet işi kimde olacak? İnkâne fînâ, eğer bizde olursa alimnâ zâlik, bunu bilelim. Ve inkâne fî gayrina, bizden başkasında olacaksa alimnâhu, onu bilelim. Fe evsâ bina, bize o zaman ne yapacağımızı tavsiye etsin. Fekâle Aliyyun, Ali radıyallahu anh dedi ki inna vallahi le in seelnâha, eğer bunu sorarsak, Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme sorarsak, fe mena'naha, ve o da bizi bundan men ederse, la yu'tinaha en-nasu ba'dehu, Artık ondan sonra insanlar bize itaat etmezler. Ve inni, ben vallahi la es'eluha, onu sormam, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormam e, dedi. Evet, burada parantez içinde bakın e, bir takım şerhler var. Şerh ifadeleri e, var. E, ve e, mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı üzerine Hazreti Abbas Ali'ye elini uzat biat edeyim, beni görerek halk da biat edecektir dediyse de Hazreti Ali bu teklifi kabul etmedi diyor. E, ve e, şöyle aşağıda izah e, var. E, bakalım pazartesi günü sabahı da hafiflemişti ağrıları diyor. E, ve Enes bin Malik'ten rivayete göre bu pazartesi günü sabah namazında Ebu Bekir radıyallahu anh ashaba namaz kıldırdı. Aradan çok geçmeden Resulullah e, aleyhissalatü vesselam Ayşe odasının kapı perdesini açtı, çıkıp ashabına baktı. Onların namazda saf bağlayarak durduklarını gördü. Çok sevindi ve sesi duyulacak derecede güldü. Ebu Bekir Resulullah'ın namaz kılmak arzusuyla çıktığını sanarak arkasına ilk safa çekildi. Enes bin Malik der ki, Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabı o kadar ferahlandılar ki az kaldı namazdan çıkacaklardı. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bunlara mübarek eliyle namazınızı tamamlayınız diye işaret etti. Sonra Hazreti Ayşe odasına girdi ve kapı perdesini indirdi. Müslim'in Kitab-ı Salat'taki rivayetine göre Resulullah takatsizdi. Perdeyi kendi indirememişti, indirtmişti. Benzi solmuştu, gün yüzü gibi bembeyazdı. Ashabın Resulullah'ı bugünkü görüşü son görüşü olmuştu diyor. bin altı yüz altmış sekizinci hadis-i şerif. An Ayşe radıyallahu anha enneha kânet tekûlu, o şöyle diyordu. İnne min ni'amillahi aleyye, Allah-u Teala'nın benim üzerindeki üzerimdeki nimetlerindendir. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem tuvfiye fi beyti. Ee, evet, benim odamda vefat etti. Ve beyne sahri ve nahri. Evet, sahri e, göğsümün üzeri, nahri gerdanlığım kısmı, yani döşüm diyeceğiz. Döşümde vefat etti. Ve innallâhe cema'a, Allah bir araya getirdi. Beyne rıqi ve rıqihi inde mevtihi. Ölümü esnasında benim e, bu rık tükürük demek, yani e, ağız suyu ile onun ağız suyunu bir araya getirdi. Dehale aleyye Abdurrahman, Abdurrahman benim yanıma geldi ve biyedihi sivaku, elinde misvak vardı. Ve ene müsnidetun Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nü müsnide dayamıştım. Yani göğsüme dayamıştım, yaslamıştım. Feraytuhu, e, baktım yenzuru ileyhi, yani ona bakıyor, yani elimdeki misvaka bakıyor.
Ve araftu, e, bildim, yani Abdurrahman elindeki misvaka, bildim ennehu yuhibbu sivake, o misvakı çok sever. Fekultu, dedim, ahuzuhu leke, onu sana alayım. Fe eşare bi re'sihi en ne'am, evet diye başıyla işaret etti. Fetenaveltuhu, onu aldım. Feştette aleyhi, fakat o ona sert gelmişti. Yani misvak. Fekultu, dedim ki uleyyinuhu leke, onu senin için yumuşatayım dedim. Fe eşare bi re'sihi bi en ne'am, evet diye başıyla işaret etti. Feleyyentuhu, onu yumuşattım. Fe emerahu, evet buradaki emera yani o misvakı dişlerine e, sürdü. Ve kânet beyne yedeyhi, ve elinde rakvetun, bir kap vardı. Fiha mâun, içinde su olan. Feceale yudhilu yedeyhi fil mâi, elini o suya e, sokuyordu. Feyemsahu bihima vechehu, ve onunla yüzüne meshediyordu. Ve yekulu, şöyle diyordu. La ilahe illallahu e, innel lil mevti sekeratin. Muhakkak ki mevtin sekeratı vardır. Yani ölümün işaretleri vardır. Sümme nasaba yedehu, sonra elini e, bıraktı. Feceale yekulu, şöyle derken Allahümme fir refikil ala, e, yani Allah'ım refikil ala istiyorum. Hatta kubida, hatta ruhu alındı ve malet yeduhu sallallahu aleyhi ve sellem, ve eli diyor düştü. Eli yana düştü diyor bu şekilde. Evet, e, burada Allahümme salli ala seyyidina Muhammed adedema e, ulime. Yani bilinen e, bütün adetler sayısınca Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam eyle diye burada bir salavat e, getirmiş. bin altı yüz altmış dokuz ve anha, Hazreti Ayşe annemizden radıyallahu anha kâlet ledetnen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fi e, maradihi. E, yani biz diyor hastalığı sırasında ona ledetna, ilaç koymuştuk ağzına diyor. Feceale yuşiru ileyna, ve bize işaret etmeye başladı. E, en la teludduni, e, yani e, işte ne diye işaret etti? İlaç vermeyiniz diye. Fekulna, dedik ki kerahiyetul meridi liddevai, yani hastalar işte ilaçtan hoşlanmaz. O yüzden işaret etti herhalde dedik. Felemma efaka, kendisine gelince kale, dedi ki elem enhekuma en teludduni, Evet, ben size e, beni bana ilaç vermeyin demedim mi? Yani ilaç vermekten sizi men etmedim mi dedi. Kulna dedik ki kerahiyetel meridi liddevai. Yani hasta ilaçtan hoşlanmadığı için böyle söylemiştir dedik. Fekale dedi ki la yebqa ahadun fil beyti, evde kim varsa illa e, lütte, bu ilaçtan alacaktır dedi. Ve ene enzuru ileyhi, ben ona bakıyordum. İllel Abbas, Abbas hariç dedi. Fe innehu lem yeşhedkum. Çünkü o, o size şahit olmadı. Yani senin sizinle beraber değildi dedi. Evet, burada ledid kelimesi kaşık gibi bir şeyle ağzın bir tarafına hastanın iradesi olmaksızın konulan ilaca denir. Bu ledid kıssasında Resul-i Ekrem bana ilaç vermeyiniz demekle tedavi reddetmiş değildir. Devayı ve ilaç diye verilen şeyi reddetmiştir. Yoksa birçok haberde geldiği üzere tedaviyi emretmiş ve bizzat kendisi de uygulamıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ilaç diye verilen şeyin ne olduğunu ve e, kimin tavsiye ettiğini sormuştu. Aile halkının da Udi Hindi ile birkaç damla zeytinyağı olduğunu ve Esma bin Umeys'in tarif ettiğini ve Zatül Cemp için iyi olduğunu söylemeleri üzerine Resul-i Ekrem hastalığın Zatül Cemp olmadığını ve bunun bir daha ağzına konulmamasını tembih etmişti. Fakat aile halkı bu tembihe rağmen Resulullah'ın dalgınlığından istifade ederek tekrarlamalar üzerine ayıldığında bu defa artık işlenilen cürmün misliyle cezası olmak üzere bütün ev halkının peygamberin gözü önünde bu ilaçtan almalarını emretti. Bu, bu emir uygulandı. Hem o derecedeki Resulullah'ın kadınlarından Meymune radıyallahu anh'a oruçluyken bu mutlak emri o da yerine getirerek orucunu bozmuştu diyor. Resul-i Ekrem'in hastalığı humma idi ve kendisini yukarıda gördüğümüz vecihle soğuk suyla tedavi ederek, ederek hafifletiyordu. Zamanımız tababetinin de tatbik ettiği yegane tedavi şekli bundan ibarettir diyor. Ve burada kalıyoruz. Okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.